Hiç spor yapmadan ve gerekli yağları almadan, gerekli proteinleri almadan, sadece salatayla, sadece işte krik kraklarla, diyet besinlerle beslenerek, sadece yürüyüş yaparak kilo verdiği zaman ne oluyor? Siz eskiden üç bin kalorilik bir insandınız. İşte o salatalarla diyelim ki iki bin beş yüz kaloriye düşürdünüz günlük kalorinizi. Ve yürüyüşler yapıyorsunuz vesaire. Kalori de harcıyorsunuz. Ama dirençli egzersiz yapmıyorsunuz. Yani mekik yapmıyorsunuz, şınav yapmıyorsunuz, squat yapmıyorsunuz, deadlift yapmıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Siz üç bin kalorilik bir insan iki bin beş yüz kaloriyle besleniyorsunuz. Tabii ki yavaş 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 kilonuz düşüyor. Fakat problem şu. Siz artık spor yapmayarak oraya geldiğiniz için üç bin kalorilik bir insan değilsiniz. Şu anda artık iki bin sekiz yüz kalorilik bir insansınız. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Sonra iki bin sekiz yüz kalori hala kilo verdiniz. Bir bıraktınız, eskisi gibi yemeye devam ederseniz ne oluyor? üç bin kalori almak istiyorsunuz. Siz eskiden üç bin kalori aldığınızda kilo almıyordunuz. Vermiyordunuz ama